İşiniz bittiğinde istifa mektuplarınızı vermeyi unutmayın.
Nedir bu? Bir şey var değil mi? Ne oldu? İstifa mı? Ama neden Bu hastaneden nasıl istifa edersin ki sen? Hayır. Bunu yapmanıza izin veremem. Biz çıkardığın işi seviyoruz. İşini çok iyi yapan birisin sen. Mesleğini seviyorsun. Hayır. Dahası bu kariyerini olumsuz etkileyecek bir şey olur. Ailelerimiz arasında sorunlar olduğunu anlıyorum ama bu istifa etmen gerektiği veya istifanı kabul edeceğim anlamına gelmiyor, anla bunu. Meslek hayatı da çok önemlidir. Bunu anlamaları gerekiyor. En az özel hayat kadar bunu anlatmalıyız.
Ben de istifa etmek istemiyorum. Yaptığım işi çok seviyorum ben. Birinin yüzünü biraz olsun güldürdüğüm zaman ben de çok mutlu oluyorum. Birine bir faydam, bir iyiliğim dokunduğu zaman, dertlerini unutturduğumda ben de onlarla seviniyorum. İşimi gerçekten çok seviyorum ama başka ne yapabilirim bilmiyorum. Çaresizim.
Tamam, sakin ol. Seni anlıyorum ben. Durumun çok zor olduğunu biliyorum. Ama sen güçlü bir kızsın. Ben de her zaman yanındayım. Birlikte savaş vereceğiz.
Ailemi de mutlu etmek zorundayım abi. Kayrav abi, büyük babam bana hala kızgınlar. Benimle konuşmuyorlar. Benim iyiliğimi istediğini biliyorum abi ama yine de istifa edeceğim. Bunu mutlaka yapmak zorundayım. Bunun başka yolu yok abi.
Ne diyorum?
Biliyorum, başka çıkar yol yok. Hatalı olan benim. Ailemin mutsuzluğundan kendimi sorumlu tutuyorum.
Hadi ama yapma. Gel otur şöyle hadi. Otur. Sen neden bahsediyorsun? Delirdin mi yoksa? Kendine haksızlık etme. Seni böyle düşündüren nedir? Senin bir suçun yok ki. Dahası her şeyde kendini suçlaman kesinlikle doğru bir şey değil. Kendini cezalandırman son derece anlamsız. Sen yanlış bir şey yapmadın. Tek bir hatan olsa bile seni anlardım ama böyle bir şey yok Akşu, yapma. Benim gözümde bir melek kadar safsın sen. En ufak bir suçun yok. Annenin ölümüne gelince o talihsiz bir kazaydı, senin hatan değildi. Buna rağmen kendini herkesten uzaklaştırmak zorunda kaldın. Tam 3 yıl boyunca. Hala suçlu olduğunu mu hissediyorsun ama değilsin.
Evet, hakkında her şeyi biliyorum. Her şeyi.
Ama nasıl?
Bu önemli değil. Önemli olan senin suçlu olmadığını bilmen.
Peki seninle paylaşmadığım için kendini kötü hissettin mi?
Hayır. <laughs> Hepimizin bir geçmişi var. Bu son derece normal bir şey. Ama kader dediğin inanılmaz bir şeydir. Vakti geldiğinde her şeyi senin önüne koyar. Sen kötü biri değilsin Akşu. Ve kötü bir şey de olmayacak. Bizim sevgimiz gerçek çünkü. Kalplerimiz temiz. Ve göreceksin canım. Vakti geldiğinde her şey hızla yoluna girecek. Önümüzdeki bütün engeller tek tek kalkacaktır. Hadi şimdi sil gözyaşlarını. Gülümse biraz. Bir saniye. Alo, kimsiniz?
Manuya, ben Anişa. Sana konum yolluyorum. Hemen buraya gel lütfen.
Ne oldu?
Acil bir durum var. Hemen dönerim ben.
Ama abi...
Anişa uzun bir aradan sonra tekrar aradı.
Bunu bir tür utanmazlığının ödülü gibi düşün. İşten çıkarılma belgen. Kovuldun. Bundan sonra benim hastanemden ve de oğlumdan uzak duracaksın. Bunu ne kadar çabuk anlarsan o kadar iyi. Hı?
İşiniz bittiğinde istifa mektuplarınızı vermeyi unutmayın.
Onlara meslek hayatının da çok önemli olduğunu anlatmak zorundayız. En az özel hayatın kadar.
Efendim, beni işten çıkartamazsınız. Ben istifa ediyorum. Bu benim istifa mektubum. İşi bırakıyorum.
Sorun değil. Neticede her türlü kazanan benim. İki türlü de artık Birla Hastanesi'nin parçası değilsin. Önemli olan bu. Tamam mı?
Her şey için teşekkür ederim efendim. Üzgünüm Abhi. Bu büyük babamın kararıydı. Ona itaat etmek ikimizin de aldığı karardan çok daha önemli. Bu her şeyden, her şeyden önce gelir. Başka seçeneğim yoktu abi. İnsanlara yardım etmeyi sürdüreceğim. Büyük babama olan saygım gereği doğru olduğuna inandığım şeyi yaptım. Bu konuda ona karşı gelmeye cesaret edemem. Bu yüzden istifa ettim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.